Ünal Üstel coştu. yirmi bir Eylül'de yapılacak olan U B P olağan kurultayındaki adaylar arasında yer alan Başbakan Ünal Üstel, büyük buluşma etkinliğinde partililer önünde adeta şov yaptı. yirmi bir Eylül'de bayram var, bayramlıklarınızı giyin diyen Başbakan Ünal Üstel, etkinlikte adanın dört bir yanından gelen partililerle kucaklaştı. Verdikleri tüm sözleri tuttuklarını ve tutmaya devam edeceklerini belirten Başbakan Ünal Üstel, Kıbrıs'ta federal çözüm artık mümkün değildir. Eşit egemenliğimiz kabul edilmeden masaya oturmayız diyerek sözlerini noktaladı. Başkan adayı Hasan Taçoy partililerle buluştu. Ulusal Birlik Partisi Genel Başkan adaylarından Hasan Taçoy, Lefkoşa'da partililerle buluştu. Partisini ve ülkeyi ileriye taşıma hedefiyle yola çıktığını söyleyen Taçoy, Ulusal Birlik Partisi'ni tek başına iktidara taşıyıncaya kadar durmaksızın ve hep birlikte çalışacaklarını ifade ettiği konuşmasında rakiplerine de göndermelerde bulundu. Sandığa gidip hür iradenizle oylarınızı attığınız noktada ortaya çıkacak sonuç sizin zaferiniz olacaktır. Partimizin zaferi olacaktır, ülkemizin zaferi olacaktır. Çünkü sizin iradeniz bu ülkenin geleceğini temsil eden güçlü iradedir diyerek sözlerini noktaladı. Şaka gibi. Kayıp olan ve bir ay önce polis ve bankaya kayıp olduğuna dair tutanak tutulan çeki Magosa'da bir düğünde gelin ve damada taktılar. Olay çeki bozdurmak isteyen gelin ve damadın bankaya gitmesiyle ortaya çıktı.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde büyük heyecan. Halen iktidarda bulunan Ulusal Birlik Partisi olağan genel kurultayı yarın yapılıyor. Üç adayın yarışacağı kurultayın sonucu merakla bekleniyor. Sırasıyla üç aday, halen başbakanlık görevinde bulunan Doktor Ünal Üstel, eski bakan milletvekili Hasan Taçoy, ekonomist Ahmet Melih Karavelioğlu. Kurultay sonucunda her kim kazanırsa kazansın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne hayırlı olmasını diliyoruz.